Bismillahirrahmanirrahim. Tüm Müslümanlara selamlar. Bugün yine bir başka sorumuz ile sizinle birlikteyiz inşallah. Hocam, dava adamının en baş davası ne olmalıdır?
Allah razı olsun kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulillah. Dava insanlarının birçok özelliği var. Onlar bir nevi kendi davaları için kendilerinden geçen insanlar. Başta bunları peygamberler olaraktan görebilmekteyiz. Peygamberlerin davası neydi kardeşim? Dünyada şatafatlı yaşamak mı? Şanlı şöhretli yaşamak mı? Mevkili yaşamak mı? Zevk içerisinde, sefa içerisinde, lüks içerisinde mi yaşamak? Hayır. Peygamberlerin hayatlarında bunu göremeyiz biz. Böyle bir bakış açısı yok. Onlar ahiret adamları, dünyada bir garip gibi yaşayan ve ahirete sevdalı olan, Rablerine kavuşmayı uman insanlar. Efendimiz Aleyhisselam de onlardan bir tanesi. Bir ağacın altında bir müddet dinlenip yoluna giden bir yolcu gibi olduğunu kendisi de bizlere ifade etmiş. Bizlerin yapması gereken şey de peygamberlerin bakış açısına sahip olmak, yolunu yol edinmek. Yani bizler ölümlüyüz. Yani bizler bu dünyada geçiciyiz. Fakat baki olan bir şey var. Bizler Allah Azze ve Celle'nin rızasını aramaya çalışmak zorundayız. Bu rızasıyla birlikte cennete gireceğiz inşallah Teala. Ondan dolayıdır ki Rabbimizin rızası neydedir? Bütün peygamberlerin Rabbimizin rızasını kazanmak için ne yaptığını görebiliriz. Bizler şunu görüyoruz. Allah Azze ve Celle hepsini İslam ile görevlendirmiştir. Hepsi İslam ehlidir. İslam da Allah Azze ve Celle'ye kulluk davetidir. Müslüman da Allah Azze ve Celle'nin kuludur. Allah'a teslim olan, Allah'a boyun büken, Allah'ın emir ve nehileriyle birlikte bir hayatı yaşayan kişidir Müslüman. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bütün peygamberlerini kulluk davetiyle göndermiştir. İslam olun, Allah'a teslim olun, Müslüman olun. Bizim de en baştaki davamız budur. Peygamberlerin davası bizim davamızdır. Allah'ın kullarını Allah'a çağırmak, İslam'ın yeryüzündeki hakimiyeti için mücadele etmek bizim de baş davamızdır. Arkasından da bu teslimiyeti kendi hayatlarında gösteren Müslümanlara da sahip çıkmamız yine davamızın ikinci kısmıdır. Özetle kardeşim, bir, dini mübini İslam bizim davamızdır. İki, ümmeti Muhammed bizim davamızdır. Biz dini mübini İslam'ın müntesipleri olarak ümmeti Muhammed'den olmakla şeref duyanlar olaraktan dinimize hizmet edeceğiz. Ümmeti Muhammed'e hizmet edeceğiz. Bu şekilde olursa Allah'ın izniyle inşallah Dava adamı olarak yaşar, dava adamı olarak da Rabbimize kavuşuruz. Allah Azze ve Celle inşallah Teala dini mümin İslam'a hizmetçi eylesin, ümmeti Muhammed'e hizmetçi eylesin. Allahümme amin ve ahir davana enelhamdülillahi Rabbil alemin.
Allah razı olsun hocam. Bir başka sorumuzda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.